Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Her zamanki gibi Ligor'un civcivlerin yanına, yanında videoya başladım. Arkadaşlar, bugünkü videoda yeni aldığımız ispenç civcivleri göstereceğim. Şöyle yanlarına doğru gidelim. Şöyle. Arkadaşlar, bunlar bir tanesi gerçek ispenç. Diğer üç tanesi şey tepeli ispenç olarak geçiyor. Bu normal gerçek ispenç. Şunlar da tepeli ispenç. Şu siyahlar falan çok güzel tepeleri. Şöyle yakından bakın. Şu arka taraftaki siyah gerçek ispenç. Diğer üçü şey. Diğer üçü tepeli ispenç olarak geçiyor. Şöyle yemleri, suları burada. Sular da azalmış. Birazdan tekrar doldururum sularını. Şu önde giden grinin rengi çok güzel. Siyah gri karışımı böyle değişik bir şey. Çok beğendim onu. Arkadaşlar, bu Ligor'un civcivleri bu Ligor'un civcivleri yakında çıkaracağız. Bunların içine karıştıracağız. Buraya farklı bir civciv alırız. Başka bir şey alırız belki. Bunların da yem, yemleri, suları orada. Yemleri azalmış biraz. Birazdan doldururum tekrardan. Şöyle kuyruk falan çıkmaya başlamış. Bunlar zaten genelde hep horoz oluyor. Çok güzel şekilde büyüttük. İnşallah sıkıntı olmaz, büyütürüz. Kümesimizde yer almaya devam ederler. Şöyle yakından bakın, ibikler çıkmaya başlamış. Maşallah. Böyle ibikler falan güzel çıkmaya başlamış. İnşallah sapasağlam büyürler. Arkadaşlar, bilmiyorum neden bu civcivleri alalı belli kaç gün oldu. Hiç böyle yem tüketimleri çok az. İlk gün doldurduğum yem aynı şekilde duruyor. Neden acaba, biliyorsanız yorumlarda bahsedin. Ben her geldiğimde şu iki şu tahtanın alt tarafında yatıyorlar. Ben yanlarına gidince gelip yem yiyorlar. Neden acaba, bir yorumlarda bahsederseniz güzel olur.
Şöyle. Şöyle iki poşet de yem aldık. Bunlar burada şimdilik böyle asılı kalacak. Sonradan bu şeye doldururuz. Civcivlere yedirmeye başlarız. Dediğim gibi arkadaşlar bunu, bu üç civcivi yakında şey yapacağız. Bu ispençlerle birlikte karıştıracağız buraya. Buraya başka bir şey alabiliriz. Böyle başka civcivler, köy civcivi böyle. Başka bir şeyler zaten videosunu çekerim. Yaptığımız her şeyin zaten videolarını çekiyoruz. Hatta arkadaşlar bu videoda karıştıralım. Karıştıralım dediğim şimdilik öylesine öylesine salayım dışarı. Sonra tekrar koyarım videodan sonra. Şöyle çıldırdılar. Seviniyorlar dışarı çıktıkları için. Bir tanesi halen içeride. O da çıkacak şimdi. Aslında bunları buraya alıştırsam güzel olur. Kendileri girip çıksa çok güzel olur. Şöyle ispençlerle ilk buluşmaları. Tedirgin oldular. Dövüşüyorlar. Şöyle. Neyse burayı göstermeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ihtimal şu üçü tavuk çıkar. Bir tanesi, bir dakika arkadaşlar, kavga ediyorlar. Orayı videoya çekmeyeyim. Durduracağım. Sonra tekrar videoya başlar. Arkadaşlar büyük ihtimal şu üçü şey tavuk. Şu horoz. Böyle horoza benziyor bu. Böyle maşallah beş parmaklı. Bunlarla kavga ediyordu diye şey bunu yakaladım. Şimdi bu civcivleri buraya saldım. Bunu tekrardan bunları tekrardan yerine koyacağım. Bunlar salayım gitsin ama kavga ediyorlar. Bu tarafa doğru bırakayım. Direkt onların yanına gidiyor arkadaşlar. Kavgaya. Arkadaşlar bu ligorinleri içeri koydum.
Demiştim bunun, o ligorinleri dışarıya salarız ama bunların yanına. Bence salmayacağım. Büyük ihtimal salmam. İlk defa zaten videoda saldım. Kavgaya başladılar. Yani bunlar bunlar ispenç olduğu için küçük görünüyorlar ama üç aylık falanlar. üç aydan büyükler. O ligorin civcivler de bir aylık civarı. Belki bir aydan biraz daha büyük olabilirler. Hep şu horozla kavga ediyorlar, şu büyük olan beyazla. Biraz daha büyüsün ya da tavukların yanına salabiliriz şunları. Ya da bunların büyümesini bekleriz. Bunları tavukların yanına bırakırız. İki tane taksın yanına. Şöyle şu köşe eşinme köşeleri. Ancak arkadaşlar buraya bölmeler falan yapalım. Bu cins cins ayırmak için. Şu tahtayı kullanabiliriz. Bu da biraz kirli. Kusura bakmayın. Bunu böyle bölme falan yapalım ancak şu tarafa falan. Bu ispençler bir tarafta kalsın. Bunlar bir tarafta kalsın. Zaten farklı cinsler de alacağız. Bir sürü büyütüp çoğaltacağız inşallah. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yeni aldığımız civcivleri göstermek istedim. Ve ligorin civcivleri gösterdim. Kavga falan ettiler. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz videolara like atıp kanala abone olmalı, olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.